Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine buluşuyoruz. Gördüğünüz gibi burada üç tane kutucuğum var. Sonra videoyu durdurup kutuları açtıktan sonra yine yani ana hesabıma geçeceğim ve orada size bir taktik göstereceğim Dynamike'la. Burada Dynamike olmadığı için videoyu durdurup göstereceğim. Bu onun hem dinamit atlayışı ve bu bombayla ilgili çok güzel taktikler yapıp oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi buradaki iki tane büyük kutumuzu sonra da mega kutumuzu açacağız. otuz dört altın verdi, karakter verecek. Amber! Arkadaşlar efsanevi karakter çıktı. Arkadaşlar Amber çıkardık. Arkadaşlar bu ana hesabında bile yok. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Arkadaşlar gördünüz mü? Amber'ı çıkarttık. Arkadaşlar aşırı mutluyum. Efsanevi çıkarttık. Arkadaşlar bu gerçek olamaz. Ben şu anda buna inanmıyorum. Rüya, galiba rüya görüyorum. Tam olarak emin değilim. Bildiğin az önce videoda efsanevi Amber'ı çıkarttık arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir hesap yok. Böyle bir hesap yok. Gördüğünüz gibi muhteşem bir Amber'ımız var burada. Arkadaşlar böyle bir karakter görmedim ben. Oyundaki ikinci efsanevi. Arkadaşlar şu anda ayaklarım titriyor. Siz görmüyorsunuz ama şu anda ayaklarım titriyor. Heyecanlanınca bana böyle şeyler oluyor işte. Arkadaşlar nasıl Amber'ı çıkardık oradan? Arkadaşlar ben şu anda hala inanmıyorum. Böyle bir muhteşem karakter yok. Keşke Amber'ım olsaydı diyeceğim günler kalmadı artık.
Evet arkadaşlar, Amber muhteşem bir efsanevi karakter. En güzellerinden. Şu an benim tanıdığım kimse de bu, bu Amber'dan yok. Yani bu Amber'dan, muhteşem Amber'dan. Arkadaşlar ben de trambolinle zıplayıp oraya gideceğim. Şu anda hatta mutlu olma emojisi bile atacağım. Evet arkadaşlar, buradan geliyorum. Arkadaşlar oradan nasıl Amber çıkarttık?
Wow, so much heat.
İşte ben bu yüzden bu hesabı açtım. Gördüğünüz gibi Amber efsanevi olasılığı da zaten bayağı bir yüksekti. Hatta şuradan oranına bakalım. Ama bayağı bir düşmüş. beş yüz oran falan düşmüş. Cidden Amber çıkardık. Cidden Amber çıkardık. Ama nasıl oldu hiçbir fır, hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, Amber. Önce şurada bir maç daha yapalım. İkinci maçımızı yapalım. Ödül avında mı yoksa burada kafası deresinde. Önce bir tur atalım arkadaşlar. Amber çıktı. Amber çıktı.
Wow, so much heat.
Evet arkadaşlar. Saklambaçlarda da muhteşem olacak bir karakter. Buradan herkesi yakarak geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç bir sıkıntı yaşamıyorum. Yani hiçbir sorun yapmıyorlar. Çünkü Amber soruna izin vermez. Buradan biraz mermi dolduracağım. Evet arkadaşlar, dört kutuya birden vurabiliyorum buradan. Primo nedense dibime dibime giriyor. Evet, buradan Jack'i alalım.
Evet arkadaşlar. Şuraya atalım böyle. Buraya girdiklerinde çakacağım. Ama buradan direkt yapmak daha mantıklı. Şimdi şu anda kaçıyor. Evet arkadaşlar. Böylece Amber'ımızı da iki rütbe yapmış olduk. Şimdi videoyu durduracağım ve size Dynamike taktiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Amber çıkarttık ve şu anda gördüğünüz gibi öldürücü hesabıma geçtim. İşte bize lazım olan şu bir aksesuarla bir yıldız gücü. Evet arkadaşlar, burada karşımızda Amber var. Arkadaşlar ölmedim. Nasıl ölmedim hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ciddi bir şekilde söylüyorum, bu hesapta bile Amber yok. Hala elim kolum titriyor arkadaşlar şu anda. Ve bunu ciddi bir şekilde söylüyorum. Buradan Amber'ı aldı. Amber da bizi alacak gibi duruyor ama almadı. Buraya ultimizi atacağız ve oradan buraya zıplayacağız. Buradan hiç atıcı olmadığı için buradan almaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ama burada bir sorun çıktı ama sorunu düzelttik. Evet arkadaşlar, şuraya bir ulti atıyoruz. Buradan Amber'a bir tane ulti. Her yerden ulti yağdırıyoruz arkadaşlar. Buradan yine bir ulti. Buradan Amber alıyoruz. Buradan sonra arkadaşlar. Ama duvarı kırmadan, yoksa oradan bize ateş ederler. Evet arkadaşlar, şarjım çok az kaldı. Arkadaşlar yanlışlıkla buraya geldim. Ama gidemedim de. Evet arkadaşlar, geri gelmiş bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, buradan şu anda onlara selam veriyorum.
Evet arkadaşlar, muhteşem bir maçtı. Gördüğünüz gibi böyle de taktiğimizi göstermiş olduk. Arkadaşlar ama oradan nasıl çıktı hiçbir fikrim yok. Buradaki tek efsanevim Leon. Evet arkadaşlar, bildiğim bu karakteri çıkarttık.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get a check.
Evet arkadaşlar, daha ne çıkaracağız? Daha neler yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Gelecek videoda görüşürüz. Buradan da videoyu kapatıyorum.